Barış Terkoğlu, Bulutlar açmadı mavi gök orada mı? Renkleri gözünle, tatları dilinle. Ya aşkı? Çok uzakta, yine de dokunmadan hissedebiliyorsun. 28 Şubat davasını anlatan, Size Yalan Söylediler, kitabımızı Sami Menteş ile imzalıyorduk. Masamızda hapisteki komutanların eşleri de vardı. Onlar bize, biz onlara destektik. Mahpus Vural Avar'ın eşi Tuna Avar'la bu sayede tanıştım. Sarı nokta nedeniyle, harfleri seçemiyordu. Ama aşktan bahsedince, gözlerindeki parıltı seçilebiliyordu. Tuna Avar'ın emekli albay olduğunu öğrendiğimde mesele daha da ilginç geldi. Bütün aile asker derler ya. Vural Avar, 1938'de Bitlis'te doğmuş. Doğduğunda, asker babası orada görevliymiş. 1939 doğumlu Tuna Avar'ın da babası, dayısı, amcası, asker. Hatta dedesi Cumhuriyet'in ilk jandarma komutanı. İlk tanıştıkları günü soruyorum. Tuna Avar, hiç düşünmeden, 17 Kasım 1957 yanıtını veriyor. Aslında hukuk fakültesine girmiştim ama aklımda pilot olmak vardı, diye başlıyor hikayeye. Kazananlardan biri hastalanıp bırakınca, Tuna Avar yerine çağrılmış. Hukuku bırakıp hiç düşünmeden harp okuluna koşmuş. Yemekhanede ilk gün acemiliğiyle oturuyordu. Menü fakir. Derken, karşı masadan, askeri liseden Harbiye'ye gelmiş tecrübeli bir genç, kendi pişirdikleri balığı getirdi. Yeni arkadaşımıza, diyor ama gözünün içine bile bakamıyordu. İşte o Vural Avar'dı. Aşkın kendisini zorla kabul ettiren bir şansı vardır ya. Aynı sıraya düştüler. Artık dirsekleri birbirine değiyordu. Birinci senenin sonunda evlenmeye karar vermişlerdi. İkinci senenin sonunda, mezun oldukları 30 Ağustos günü, yüzüklerini taktılar. Hava Kuvvetleri Komutanı kürsüden kutladı. İlk danslarını komutan ve eşiyle yaptılar. 11 Aralık 1959'da da evlendiler. Maskesini indirip öptüm. Karı koca havacı asker. Evliliğimiz dikkate alındı, tayinlerimiz hep aynı şehre oldu, diyor Tuna Hanım. Eskişehir, Balıkesir, İstanbul, Merzifon, Napoli, Ankara. Vural Avar Akademi'yi ikincilikle kazanıp generalliğe ilerlerken Tuna Avar, 1983'te, Malatya'da albay rütbesiyle emekli olmuş. 3 farklı hava kuvvetleri komutanına karargahta özel sekreterlik yapmış. Çocukları yok. Tuna Hanım, Vural'ı oğlum kabul ediyorum, diyerek gülümsüyor. İnsanlar cüzdanında çocuğunun fotoğrafını taşıyor, ben de onunkini, diyor. Tuna Avar, 4 kardeşinden 3'ünü kaybetmiş. Bir kardeşinin kızını Vural Paşa ile büyütmüşler. Yeşim'i evlat edinmişler. Vural, hapiste ondan bahsedince hep gözleri doluyor, diye anlatıyor sevgisini.
FETÖ'nün savcılarının başlattığı 28 Şubat davasını, aynı menzile yürüdüğünü söyleyenlerin yargısı bitirdi. Geçen yıl bugünlerde tutuklanan Ahmet Çörekçi İlhan Kılıç 90, Çetin Saner 83, Çetin Doğan Hakkı Kılınç Aydan Erol 82, Fevzi Türkeri Yıldırım Türker 81, Cevat Temel Özkaynak 77, Erol Özkasnak 76, Kenan Deniz İdris Koralp 74 yaşında cezaevinde. Geçen yıl 20 Ağustos'ta tutuklanan Vural Avar da 84'ü aştı. 10 yıl önce, 19 ay hapiste kalmıştı. O zaman daha gençtim, şimdi protezlerim var, gidip gelmek daha zor, diyor Tuna Hanım. 10 yıl önce, mahkemede, jandarmaların arasına, ben de askerim, diye daldığını, bir anda Vural Paşa'yı öptüğünü söylüyor. Şimdi de pandemi nedeniyle maskeyle yapılan açık görüşteki halini, maskesini indirip öptüm, diye anlatıyor. O kadar kural tanımazlık da olsun, diyerek gülüyor. Görev başındayken mesaide yaşananların evde konuşulmadığını, bütün hayatlarının nasıl prensiplerle geçtiğini hatırlatıyor. Bana aşkımı TSK verdi. Vural Avar, Genelkurmay Genel Plan ve Prensipler Başkanıydı. Mahkemede, benim için 28 Şubat süreci 28 Şubat 1997'de başladı, emekli olduğum 30 Ağustos 1998'de bitti, demişti. Tuna Hanım, Vural Paşa'nın emeklilik gününü hatırlıyor, gayet normal karşıladım. Öyle ki o gün misafirlerimiz vardı. Vural içeri çağırıp biraz üzülmüş gibi yapar mısın, dedi. Ben de, bunca yıldır benimle birliktesin, bundan büyük rütbe mi olur, dedim. Havacı pilot Vural Avar, Korgeneral rütbesiyle emekli olmuştu. Karardan sonra rütbeleri sökülüp, ere dönüştürüldü. Cezaevine gönderilen mektupta, Korgeneral yazdığı için Vural Paşa'ya verilmediğini, Tuna Hanım'dan öğrendim. Tuna Avar, 65 sene oldu, onu çok seviyorum, diyor. Görevlerde, eğitimlerde ayrı kalmışlar. Ama 65 yıl boyunca en uzun ayrılıklarının hapis olduğunu söylüyor. Açık söyleyeyim. Ben olsam isyan ederdim. Ama o etmiyor. Her şeyimi silahlı kuvvetlere borçluyum. Bana aşkımı bile o verdi, diyor. En güzel dönemini yaşamışız, sözünde ise bugüne dair bir kırgınlık seziyorum. Tuna Avar, bir gün gelecek, o günü bekliyorum, diye bitiriyor her şeyi. Ayrılıp kalabalığa karışırken, aşkı insan yaratıyor, insan yaşatıyor, içini insan dolduruyor, diye düşünüyorum. Aklıma başlıktaki Cahit Zarifoğlu şiiri geliyor, aklımdan çıkmıyorsun dedim. Başka türlüsünü yorgunum anlatmaya.